Bu Burak Genç ilk olan koronadan elen torunum Burak. Onun peşi 6 gün sonra Muhammed Genç öldü babası. Ondan sonra 1,5 ay sonra da İbrahim Genç öldü. Ondan 6 ay sonra da Ahmet Genç öldü. Bu 3 ay oldu kardeşim bu Ahmet Genç. Bu üçü benim kardeşim, o da yeğenim. Kardeşimin oğlu Burak Genç.
Evet, eşim için. Eşim yoğun bakımdaydı işte. Zaten ona çok üzülüyordu oğlum. Kalp krizi işte geçirdi sabah yanımda. Anneciğim beni kurtar dedi ama kurtaramadım yavrumu.
Bu benim kardeşimin eşi, Muhammed'in eşi. Bu hem oğlunu kaybetti hem kardeşimi, kocasını kaybetti. Ondan sonra ağabeyisini kaybetti. Ağabeyisinin peşi, ağabeyisinin oğlunu, yeğenini kaybetti. Ablasını kaybetti. En son kız kardeşini kaybetti. Yani bunun acısı daha başka. Biz bunun acısına melem, şerbet olamıyoruz. Anlatabiliyorum.
25 yaşında evladımı kaybettim. Acıların en büyüğüyle yaşadım onu. Allah kimseye yaşatmasın. Kız kardeşler, ablam, kız kardeşim, yeğenim, eşim, kayınlarım. Yani 8 tane. Hepsini toprağa verdik. Hepsinin acısı farklı. Korkuyoruz. Her sabah korkuyla kalkıyoruz. Yatıyoruz korkuyla. Acaba birine daha mı bir şey olacak? Ne olacak diye. Genetiğimizde mi bir şey var? Niye bizi böyle yaptı? Ailece psikiyatri tedavi görüyoruz. 12 yaşında oğlum bile ilaç içiyor. Artık psikolojimiz bozuldu bizim.
Yani tekrar tekrar aynı korkuları, acıları baştan yaşadık. Yani 6 ay içinde. Üst üste üst üste. Korku da var. Yani bundan sonra artık normal yaşamımız da yok. Yani dışarı çıkarken korkuyoruz. Gece yattığımda korkuyorum. Birine daha bir şey olacak mı? Biri daha kaparsa. Zaten kimsemiz kalmadı yani. Çoğu akrabamızı kaybettik. Evet, büyük bir çoğunluğumuz oldu. Birkaç kişi kaldık aşı olmayan. Hani devletimiz ulaştı bize sağ olsunlar. Hani sadece şeyi merak ediyoruz. Hani neden bu kadar ağırlaştık? Mesela kronik hastalığı olmayanlar da vardı aralarında. Dayım, işte kuzenim gibi. Yani niye bu kadar oldu? Genetikle ilgili mi bir sorunumuz var? Hani bunu bilsek genetiğimizle ilgili ona göre bir tedavi ya da bir şeye girerdik. Yani biz de kendimizi ona göre önlem alırdık. Bunu merak ediyoruz sadece.
Aşılarımızı ben hastanede çalıştığım için ben aşımı önceden olmuştum. Ben işte şu Ahmet kardeşimin yanında 18 gün kaldım. Aşım olmasaydım ben de şimdi buraya yan tarafaydım yani. Aşılardan Allah razı olsun. Aşı beni kurtaran aşıdır yani. Hep tedirgin yaşıyoruz. Acaba çocuklara çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bu aileden bir bu kardeşimden ben kaldım. Yani erkek olarak biz kaldık. Yani aile bitti yani. Biz şimdi buraya bu mezarlıkla yetmedi. Yeni mezarlık yaptık. Ya her an her şeyde korkudayık. Mezarlarımızı hazırlamışık. Ama bizim araştırmamızı temenni ediyoruz. İşte genetiğimizin araştırmasını devletimizden bekliyoruz.
Aşımız oldu, çocuklarımızı böyle şey, hastalarımız böyle vefat etti. Çok korkulu yaşıyoruz. İsteyik böyle şeyimiz yani cennetimiz bir araştırsalar çok iyi olur diye. Ne bileyim işte böyle korku içindeyiz biz de. Bu genç yaşa bakmadı. Yeğenlerim hep böyle verdi. Kız kardeşlerimiz böyle hep hastalıktan verdik bu hastalıktan. Yeni mezarlıkta yapıyoruz ki yani biz başımıza ne harcı olacak belli değil. Hep korkulu duruyoruz. Telefon çaldım hep korkulu duruyoruz. İşte bizim cennetimiz bir araştırsalar iyi olurdu.
Parayı da göster oğlum.